ChatGPT-4 resmen tarihe mi karıştı? Bu videoda ChatGPT-4 ile ChatGPT-5'i yan yana koyacağız. Sonuçlar sizi çok şaşırtacak. ChatGPT-4 güçlü bir yapay zekaydı. Kod yazabiliyor, ödevlerde yardımcı olabiliyor, içerik üretebiliyordu. Ama dezavantajları vardı. Bazen yavaş çalışıyordu, uzun konuşmalarda bağlamı unutuyordu ve insansı bir dil kurmakta zorlanıyordu. Şimdi gelelim ChatGPT 5'in farklarına. Daha doğal ve insansı sohbet. Multimodal özellik, yani sadece yazı değil, görselleri ve sesleri de anlıyor. Hızlı yanıt süresi ve uzun bellek kapasitesi. Uzun konuşmalarda konuyu unutmuyor. Gelişmiş mantık ve problem çözme. Yaratıcı içerik üretimi. Yani hikaye, senaryo, video fikirlerinde çok daha başarılı. Öğrenciler için daha güvenilir ödev desteği. İş dünyasında daha hızlı rapor, analiz ve sunum hazırlama. Yazılımcılar için daha doğru kod yazma ve hata ayıklama. İçerik üreticileri için YouTube, blog ve sosyal medya içeriklerinde daha yaratıcı çözümler. Özetle, ChatGPT-4 sağlam bir temeldi ama ChatGPT 5, yapay zeka deneyimini tamamen farklı bir seviyeye taşıyor. Sizce ChatGPT 6 çıktığında neler olacak? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.